Gel koş biraz. Koş.
Kimse izlemiyor bu arada.
Yeter. Kime yeter yeter. Hadi koş koş. Hayır böyle yürü. Bak böyle yürü bak. Yine hızlı yürüme. Kenara geç, araba sesi duyuyorum.
Muhammed Ali hadi oğlum. Koş bakalım. Niye? Muhammed Ali de YouTube kanalı açtı.
Hadi
Niye koşayım?
YouTuber olacağım diyor.
Eve gidelim.
Nereye gidelim?
Eve.
Daha yeni geldik ama.
Eve gidelim. Sinan sen eve gitmeyi bırakacak mısın?
Umurumda değil ya.
Eve gidelim eve eve.
<laughs>
Hima ben eve gidelim. Hima sen böylesin bak. Eve gittik eve. Eve gittik eve.
Bak bakayım bana.
Aa böğürtlen. Versene.
Bak bak böğürtlen alıyor Ahmet'e bak.
Versene versene. Ben de böğürtlen. İstiyor musun? Hı hı. Ay, pembe böğürtlen. Pembe mi? Hı hı. Hı. Nasıl amca kıpırtır?
Al. Gel.
Aa, bu pembeyi de.